Ne oldu yaram? Ne oldu yaram? Niye, niye ulan niye? Nasıl koydular cimboma? Rerrerem, rerrerem. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Of of, sen bu işin sonunu düşünmedin mi? <laughs> Şunun suratına bakın akrabamlar. Nasıl da arka kapısı gıcırdamış, götünün yayları gevşemiş gibi bir surat ifadesi var. Niye ulan niye? <laughs> Ulan şu hayattaki en güzel şey Galatasaray'ın maç kaybetmesi lan. Bayılıyorum ya. Galatasaray maç kaybedince cihaz dimdik oluyor bende ya. Bir de üstüne Fenerbahçe kazanınca dopamin krizine giriyorum ya. Mutluluk krizine giriyorum. O kadar her şey güzel oluyor ya. Allah'ım sana şükürler olsun. Ne güzel bir gün bugün ya. Ulan işte budur be. İşte budur be. Evet. An itibariyle ligde namağlup tek takım Fenerbahçe'dir. He, puan farkı bire inmiştir. Fenerbahçe'nin dişine artık kan değmiştir. Herkese geçmiş olsun. Beşiktaş'ın da dişine kan değmiştir. Beşiktaş'ın da dişine kan değmiştir. Ama benimkisi puan farkından dolayı değil akrabam. Ya benim arkada bir tane kırık dişim var. Apse yapıyor sürekli, o kanıyor. O yüzden Beşiktaş'ın dişine kan değmiş olabilir. Doğru. Ne oldu lan sokuk? Ne oldu lan soktular mı lan? Aşk olsun ama Kocaelispor'a ya. Aşk olsun ya. Normalde bunun bekaretini ben alıyordum her zaman ya. Bak benden önce davrandı Kocaelispor ya. Bu vesileyle de hatırlatmış olalım. Bu ligin tek namağlup şampiyonu Beşiktaş'tır. Akıllı olacak herkes. Akıllı olacaksınız. O dilde galibiyet aldım lan. Antalyaspor'u yendim oğlum, düşünebiliyorsun. Galibiyet alınca ne yapıyorsunuz lan? Hakikaten ne yapıyorsunuz? Galibiyet alınca siz ne yapıyordunuz? O kadar hissizleştim şu anda. Ne yapayım, gülmem mi lazım şu anda? Galibiyet aldım, gülüyorum o zaman. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Gülüyor musun sen şu an? Gülmeyi unuttuk be dayımın oğlu. O yüzden böyle. O kadar kötü şeyler yaşadım ki insan gibi gülemiyorum artık. Böyle random şeyler çıkıyor. Neyse o zaman sözü taze sokulmuş akrabamıza verelim mi? Konuş taze sokulmuş, seni dinliyoruz. Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden tiskiniyorum. İğreniyorum sizden. İstifra ediyorum, istifra. Ama en çok da bizleri bu duruma sokan Okan Hoca'ya tepkiliyim. Ya kardeşim sen niye İcardi'yi oynatıyorsun ya? Niye İcardi'yi oynatıyorsun? Nedir bu İcardi sevdası ya? Icardi'nin gönlü olacak diye ben mecbur muyum gidip yenilmeye ya? He? Ulan bu formuyla İcardi oynatılır mı? Üstelik dört dört iki la senin dört dört iki sevdana sıçayım, yeter artık ya. Yok İcardi oynatmazsam kırılır, üzülür. Ya niye oynatıyorsun ya? Bildiğimiz oyunu oynatsana. Niye İcardi oynatıyorsun ya?
İcardi mutlu olacak diye gidiyoruz maç kaybediyoruz. Ulan İcardi'yi oynatıyorsun, adam koşmuyor, hiçbir şey yapmıyor o kilosuyla. Efendim orta sahada Torreira zorlanmaktan kendini sakatlıyor. Yapacağınız işe sıçayım ya. Ama tabii sen öyle ben Şampiyonlar Ligi'nde her maçı kazanıyorum, Kocaelispor'u zaten yenerim diye dersine çalışmazsan adamlar da gelir böyle silindir gibi üzerinden geçer. Gel bir sarayım, göbeğin olayım. <laughs> Niye ulan niye? Ne oldu akrabam? Icardi'nin performansından memnun değil misin yoksa? İcardi bu takımın kaptanıdır oğlum. İcardi ne derse o olur. Sike sike oynatacaksın Icardi'ye. Sen kimsin lan? Sen kimsin Icardi'yi oynatmıyorsun? Gerekirse Osimhen'i oynatmayacaksın, Icardi'yi oynatacaksın. He, öyle on milyon euro maaş verip yedek kulübesinde oturtamazsın. İcardi sorun çıkartma. İcardi oynayacak. Ama sıkma canını bu oğlum. İcardi bir iki tane story paylaşır. Fener'e bir iki tane laf atar, gene barışırsınız. Öyle geri zekalısın sen çünkü, doğru. Adam ondan sonra efendim özel uçağına atlar, Arjantin'e gider. Bir iki tane manitayla takılır gelir. Oh kral ya. Hakikaten Icardi'nin hayatı çok güzel ya. Evet, yalnız bir şey dikkatimi çekti benim. Biliyorsunuz bu hakemlerin bahis skandalı iki hafta önce patladı. Ya nedense iki haftadır da Galatasaray maç kazanamıyor ya. He? Maç kazanmayı geçtim, iki haftadır gol bile atamıyor Galatasaray ya. Bak iki hafta önce hakem skandalı patlıyor, bahis olayları. İki haftadır Galatasaray kazanamıyor. Neden acaba? Burnuma enteresan kokular geliyor benim. He dayımın oğlu, az evvel ben bir tane sessiz attım. Onun kokusu olabilir o. Ama dediğinde haklısın. Bak iki haftadır patladı bu bahis skandalı. İki haftadır kazanamıyor Galatasaray. Sen sen. He. Sen de iki haftadır kazanamıyorsun. Lan sen de mi bu işin içerisindesin? Aa! Bir dakika lan bir dakika. Ben de bir hafta kazandım, bir hafta kazanamadım. Ben de kesin bu işin içerisindeyim. Acilen teslim olmamız lazım akraba. Bak gençliğimizi yakalar. Kervana takarlar. Benim bir ton infazım var bu işlerin. Hemen teslim ol. Kanundan kaçılmaz oğlum. Ben hemen polisi arıyorum. Lan oğlum saçma sapan konuşma ya. Bu herif kimi bir şeyle suçluyorsa bil ki önce kendisi yapmıştır he. Haberin olsun. Zaten canım sıkkın. Kendi sahamızda Alanyaspor'u yenemedik ya. Böyle bir şey var mı ya? Üstüne üstlük bir de bok gibi oynadık. Yediğimiz golü gördün mü? Babasının oğlu yediğimiz golü gördün mü? Ulan sene iki bin yirmi beş olmuş. Hala Hagi'den gol yiyor Trabzonspor ya. Şimdi normalde ben Fenerbahçe zihniyetinde bir insan olsaydım bu mağlubiyeti çok güzel hakeme bağlardım değil mi? Yediğim gol offside. Efendim iptal edilen golün buz gibi gol. Ama ben öyle bir insan değilim. Ben her zaman hatayı kendimde ararım. Sorunu başka bir yerde aramam. Kötü oynadım kardeşim. Kötü oynadım, kaybettim. Hakeme sığınmam. Bahanelerin arkasına sığınmam. Ben Fenerbahçe değilim. Anladın mı? He. Sizce de tuhaf değil mi ya? Şampiyonlar Ligi'nde her maçını kazanan Galatasaray ligde nedense iki maçtır kazanamıyor. He? Bu arkadaşın yerinde olsam ne derdim? Bu ligin sportif gerçekliliği yok. Avrupa'da kazanıyorum, ligde bana işte kazandırmıyorlar. Ama ben o kadar geri zekalı değilim.
Oynamak istemiyorum ya. Ben Süper Lig'de oynamak istemiyorum ya. Ben Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorum ya. Ben köyümü özledim ya. Lafı duydun mu akrabam? Şampiyonlar Ligi'ni özlemiş. Kocaeli Spor'un forlo şerti takım Şampiyonlar Ligi'ni özledim diyor. <laughs> Geçen gün burada diyordu ya, babayla zor yarışırlar diye. Aldın mı babayla? Babayı aldın mı oğlum? Ayrıca sen yediğin golün offside, iptal edilen golünün de buz gibi gol olduğunu düşünüyorsan yani senin ben futbol bilgine tüküreyim ya. Hakikaten kurallardan da haberin yok senin. Yazıklar olsun ya. Evet, Fenerbahçe'miz, şanlı Fenerbahçe'miz son altı iç saha maçında on altı puan kazanmıştır. Son dört maçında on iki puan, son dört maçında on üç gol atmıştır ve namağlup bir şekilde ligde devam ediyordur. Ya Domenico Tedesco siker oğlum, akıllı olacaksınız. Bak eskiden olsaydı, Ali Koç dönemi olsaydı hatırlayın. Galatasaray'ın puan kaybettiği hafta ben de kesin puan kaybederdim. Bak artık öyle bir şey yok. Kaybetmiyorum. İki haftadır Galatasaray puan kaybediyor, ben kazanıyorum. Bir şeyler değişti artık, farkında mısınız? O kokuyu alan var mı o kokuyu? Eee akrabam ben saldım gene ya, kusura bakma, onun kokusudur yüksek ihtimal. Ya kusura bakmayın, bu ara motoru fena bozmuşum ya. Hep bizim Rıdvan yüzünden. Maçlarda o kadar güzel osuruyor ki bana da bulaştırdı artık yani, kusura bakmayın. Bizim Sergenella hocanın yardımcısı Antalyaspor maçından sonra ne demiş gördünüz mü? Artık o eski Beşiktaş yok. Artık yepyeni bir Beşiktaş izleyeceksiniz. Bak bu lafı söyledi. Puan farkı anında on ikiden dokuza indi. Görüyor musun? Ulan daha önce söylesene. Boka sarmadan işte söylesenize şu lafı ya. Lig bitti amına koyayım, yeni mi daha eski Beşiktaş yok diyorsunuz ya. Düğün bittikten sonra istersen götüne kınayak. Neyse hadi milli araya girelim ya. Yeter artık, kapatalım hadi. Milli takımımıza Bulgaristan ve İspanya karşısında başarılar diliyoruz. E, milli aranın gelmesi çok iyi oldu. Bir hafta boyunca Trabzonspor'la ilgili hiçbir şey duymak istemiyorum. Ben de ben de ben de Galatasaray'la ilgili hiçbir şey duymak istemiyorum bir hafta boyunca. Ama milli aradan sonra çok güzel ilgileneceğim seninle. Sen hiç merak etme. Kabusun olacağım lan senin. Lan bırak, sen bağlı tavuğu bile çözemezsin. Geçti artık o günler oğlum. O devirler bitti. Bundan sonra Fenerbahçe yüzyılı başlayacak. He. Burada sürekli ağlatacağım seni. Sen rahat ol. Bir tane habere denk geldim. Bizim bir taraftar Amerika'da dünyaca ünlü bir yetişkin film yıldızına, pornocu yani, bizim formayı hediye ediyor. Evet, arkasına da yazdırmış otuz bir numaralı forma. Kadın da giyiyor formayı, böyle gülerek poz veriyor. Ondan sonra niye işimiz gücümüz rast gitmiyor? Ya kardeşim sen niye pornocuya forma hediye ediyorsun? Git bir tane bilim adamına ver. Git bir tane profesöre ver. Belki takım biraz akıllanır. Yok, gidiyorlar pornocuya ver. Ondan sonra Beşiktaş niye böyle? Evet, Diego Simeone var ya, Atletico Madrid'in hocası. Demiş ki ayda dört kez seks yapan oyuncu benim takımımda oynayamaz demiş. Az mı çok mu ben anlamadım ayda dört kez sekse. Eğer azsa ayda dört kez seks, demek ki bizim takım komple Atletico Madrid'de oynayabilir. Tabii bizim takım çünkü her hafta milyonlarca Beşiktaşlıyı çok güzel sikiyor. <laughs>